Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle otobüs simülatör oynayacağız. Gidip yolcularımızı alalım da yolumuza çıkalım. Şuradan şöyle girelim. Şu klimayı bir açalım. Birazdan klimayı da açalım, kimse şikayet etmesinler. Arkadaşlar oyun çok güzel. Ee, oynamanızı tavsiye ederim. Ee, bu tarz videoların da gelmesi için kanalıma, kanalıma e, abone olup beğenirseniz her zaman bu tür videoları görebilirsiniz kanalımda. Evet, şuraya güzelce bir girelim.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Kapılar niye açılmıyor?
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Bagaj.
Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Onları açalım ki yolcular bulabilsin. Bu arada kabin memurumuz da çok karizma bir adam. Şöyle yolcuların gelmesini bekleyelim. Arkadaşlar bu arada e, otobüsüm e, daha oyuna yeni başladım. O yüzden çok güzel bir otobüs değil. E, yani oynayıp geliştirmek istiyorum kendimi. E, bu arada zaten e, P E S FIFA e, videoları da atacağım. E, Mobile Legends videoları da. Yani desteklerseniz daha çok video çekeriz. Evet, otobüsteki yolcular tamam.
Rota oluşturuldu.
Şu bagaj kapıyı falan kapatalım. Arabamızı çalıştıralım. Evet, yola çıkalım. Şöyle geri geri gidelim. Aynaya da bakıyorum. Evet, bir şey yok. Ve evet, yolumuza çıkalım. Şöyle geniş almam lazım çünkü bu otobüsüm e, öbür otobüsüme göre bayağı geniş. Evet, görüyorsunuz yine çarpıyoruz arasında.
Sola dönün.
Yani oyun çok güzel. Ben, ben çok beğendim. Evet. Yola çıktık arkadaşlar. Yani bu arada oyun yani e, yolculuklar da çok uzun yapmamışlar yani sıkıcı olmasın diye.
Düz devam edin.
Yani tam ideal yapmışlar, ne uzun ne kısa. Şimdi biz e, Kocaeli'nden Tekirdağ'a gideceğiz. E, bu arada e, haritası da Türk haritası. Yani Türk haritası derken Türkiye haritası. Evet, şu alttakini de kapattım. Daha iyi görebilmemiz için. Yallah şoför yallah. Evet, şuradan sinyalimizi yakalım. Şunu sollayalım da. Aman. İşte şimdi sollayalım. İnşallah araba, otobüs geldi. Geçer mi?
Hadi, hadi be, çarptık ya. Tüh. Lan kahvem döküldü. Bu arada bunu gerçek otobüste yapsan gerçekten senin kahvenle bile dışarı atarlar.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Neyse şu köpeklere ikram edeyim de.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Doysunlar. Çok hain yolcular. Hain insanlar.
Afiyet olsun.
Evet. Yani e, ah, dur dönüş var.
Sağa dönün.
Şuradan dönelim. Bu arada yani oyunun e, animasyonları falan çok güzel. Mesela bak e, sola doğru ya da sağa doğru falan dönünce o tarafın... Ah yine çarptık. Abicim yönüne bakar mısın ya? Öyle nasıl sürüş Allah aşkına ya? Neyse arkadaşlar, yolumuza devam edelim. İleride de bir e, polis çevirmesi var. Bakalım ona denk gelecek miyiz? E, ben genellikle yani e, yolculuğa çıkınca polisler beni çeviriyor, durduruyor. Ah bak yine geldik, evet. Polis kontrol noktası. Yani bunu da çok güzel yapmışlar. Hatta buradaki polis araçları falan da hep Türk yapımı. Yani oyunda resmen Türkiye'ye yapmışlar diyor. Evet bakın polis aracı de Türk harflerle trafik polisi yazıyor. Evet, geçtik. Ve yolumuza devam ediyoruz. Aynaya bakalım. Aynadan kimse görünmüyor. Evet, kimse de yok. Yolumuza devam edelim. Uzaklarda aramam seni. Nasıl şarkı? Evet, şöyle sağ şeride geçelim ki araçlar bizi rahat sollayabilsin. Hem bu arada bak bunu da çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Ee, şöyle mesela öbürlerinde e, kapı gibi bir şey var. Bunda yoktur. Çünkü bu hızlı geçiş sistemi. Yani direkt geçebiliyorsun. Yani çok gerçekçi yapmışlar. Onu çok beğendim gerçekten. Şöyle sağdan sağdan gidelim. Aha. Of. Otobüs zordan döndü ya. Yine bir viraja denk geldik. Şöyle dönelim. Evet. Ee, bizim yolumuz kısa olduğu için e, şu anlık ben e, benzin ya da şey pardon mazot ihtiyacım e, olmadığı için yani almayacağım. <clears throat> İleriki bölümlerde e, farklı şehirleri e, alırsam, oralara yolculuk yaparsam büyük ihtimal e, arabanın yakıtı yetmeyecek. Onun için yani benzin istasyonlarında durabiliriz. Şu anlık durmak gereksiz olur.
Şöyle haritadan bakıyorum. Daha yolumuz var. Çok olmasa da bir birazcık kalmış. yüz on kilometre falan. Evet, e, bu gördüğünüz yerde <clears throat> e, yolcuların e, yemek ihtiyaçlarını falan karşılıyorlar. E, tabii orada durursanız e, yolcular ayrıyeten memnun oluyor.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Bunlar
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Yani oyunda çok ince düşünceler var yani ben çok beğendim şahsen.
Afiyet olsun.
Şöyle kenardan kenardan gidelim. Üf, şunlar yarışır mı neyle? Ha, geçeceğim lan sizi. Ha, abo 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 abo. Of, frenleri sağlammış. Şuradan direkt yine geçişten geçelim. <clears throat> Bu arada ilk geçişte ücret alıyor altmış yedi lira sanırsam. İkincisinde ücret almıyor. Yani bir kere veriyorsun herhalde. Evet, şuradan şunları bir geçelim de. Ana, o ne lan? Arabalar kayboldu lan. <coughs> Şöyle biz tekrar sağ şeridimize geçelim. Oradan ağır ağır gidelim. Yine ağır ağır diyorum da yine de arabalardan hızlı gidiyorum. Evet, herhalde ileride, aynen ileride dönüş var. Şöyle şu kenardan gelip döneceğim çünkü.
Sağdan çıkın.
Evet. Bakın şimdi nasıl sollayacağım, iyi bakın. İyi bakın yani bunu, bunu arabayla zor yaparız, ben otobüste yapıyorum. Hop. Aa, yemedi lan. Şöyle şeyler koyayım. Neyse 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 ben bunu geçeceğim. Zar da olsa zor da olsa ben bunu geçerim oğlum. Şuradan geçeyim mi acaba? Siktir et de şuradan geçelim. Araba da geliyor mu bilmiyorum ki. Neyse dur biraz bekleyek, araba göründüğü zaman. Şöyle biraz bakma, o otobüs var. Birazdan arkadaşlar e, yokuş aşağı bir yola geleceğiz. Orada büyük ihtimal hızlanırız da bunu da geçeriz yani. Ben de biliyorum bunun arkasında bir sıkıcı ama ne yapalım. Evet, yokuşa geldik gibi görünüyor. Evet ha. Şuradan araba geliyor mu? Evet, bir tane geliyor, onu bekleyelim. Bir tane de kamyon geliyor. Ah, şimdi basacağım. Oh, oh, oh! Çok ucuz atlattım.
Yani şu anda gerçekten yani kendimi gerçek gibi oynuyor gibi hissettim. Yani gerçekten sürüyor gibi hissettim. Çok gerçekçiydi. Bu arada yakıtımız da az kalmış. Biz almadan öldük ama. Neyse bir sonraki kadar idare eder bence. Şunu şimdi geçeceğim ya. Benim canımı çok sıktı. Şu yandan geçelim biz. Of. Bence geçeriz. Evet geçtik. Yani işte ustalık da böyle bir şey yani. Her baba yiğidin harcı değil.
Düz devam edin.
Yani kendimi övmüyorum burada, olan bir şey. Bu ne lan, cezaevi arabası gibi. Kenara çekelim. Nasıl geçeriz? Neyse sen şu ileriden sola döneceğiz. Bekleyelim biraz. İyice yanaşın da korksun biraz. Ben geçmesini bekleyelim öyle diyelim.
Sola dönün.
Şöyle dönelim. Şuradan bir geniş dönüşelim de.
Sağa dönün. Varış noktasına ulaştınız.
Buraya girmek gerçekten çok zor. Yani hemen bir kere de park edemiyorsun. Geniş ha, alamadım. Neyse biraz gideyim. Devam edeyim, devam edeyim. Biraz daha geri geleyim. Da işte burada park etmekten nefret ediyorum ya. Otobüsün büyük, öbür otobüsüm küçüktü. Yine olmadı ya. Allah Allah. Şöyle geri gerek. Geri gerek. Geri gerek. Yani bu sefer olacak gibi tahmin ediyorum. Şöyle.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet arkadaşlar, e, bu bölümün sonuna geldik.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır, esenlikler dileriz.
Daha çok video istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Öbür videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.